Toprakları sömürenle onu satıp savacak bir mal gibi görenlerledir. Amacımız ise kalkınan, üreten, adaletle paylaşan Türkiye'dir. İşte birlik olmak da zaten bu demektir. Bize habis duygularla değil, samimi duygularla soranlara seslenmek istiyorum. Siz barıştan yana mısınız, değil misiniz diyorlar. Siz analar ağlasın mı diyorsunuz, onu mu istiyorsunuz diyorlar. Siz silaha, çatışmaya son verilmesin arzusunda mısınız diye soruyorlar. Cevabı bu yörede kullanılan bir atasözüyle vermek isterim. Diyor ki o atasözü, eğer bu tuzak değilse bu değnek, bu ip nedir? Kendini sömürge valisi zannedenlerin ağzından konuşmak, yarayı iyileştirmeye değil, kolu bacağı kesmeye çalışmak nedir? Sevri birlikte yırtmış bu milletin evlatlarına bu ayrı gayrılığı dayatmak nedir? Bizim karşımızdaki manzara şudur. Bir tarafta Türkiye'de siyasetin yollarını şantajla, kayyumla, haksızlık ve hukuksuzlukla tıkayan, muhalifliği hainlik olarak ilan eden, özgürlüğü inşa ettikleri mapushanelerde olmamaya indirgeyen bir iktidar vardır. Kendilerinin değiştirip milli irade gaspı ile geçirdikleri anayasayı bile çiğneyen, Gazi Meclisimizin yasa ve denetim yetkilerini yok etmiş bir istibdat rejimi vardır. Bu zihniyetten ne barış, ne demokrasi, ne de adalet gelmez. Kendilerinden ve yandaşlarından başkasına hayrı olmayan bu zihniyetten Türkiye'nin ne doğusuna ne batısına, ne Türk'üne, ne Kürdüne, ne Alevisine, ne Sünnisine hiçbir hayır gelmez. Türkiye'ye de, Türk milletine de bir fayda umulmaz. Öte yandan 50 sene boyunca bu toprakların insanlarına kan kusturanlar, 50 bin insanımızın canına kastedenler, Kürdün sırtından terör ağalığı yapanlar vardır. 50 sene boyunca istihbarat örgütlerinin maşalığını yapmış profesyonel teröristler vardır. Bunlardan da terörsüz Türkiye olmaz. Bunları Kürdün temsilcisi varsayarak çözülecek hiçbir sorun yoktur. Bilakis mevcut sorunlar derinleşir, kabuk bağlamış yaralar ise kanamaya başlar. Her ne pahasına olursa olsun iktidarda kalmaya çalışan saray örgütüyle ayakta kalmaya çalışan terör örgütünün kirli pazarlığında bu milletin evlatlarının ve İYİ Partimizin de işi olmaz, olamaz.
Bugün Türkiye'de bir anayasa sorunu yoktur. Sistemi tek adam rejimine evirmiş bir iktidar sorunu vardır. Türkiye'de anayasanın en temel hükümlerini, en temel hak ve hürriyetleri gasp eden bir iktidar sorunu vardır. Bugün Türkiye'de kimlikler üzerinden çözülecek bir problem yoktur. Okyanusun ötesinden talimat alıp devleti çökerten esaret altında bir iktidar sorunu vardır. Türkiye'de yurttaşını yasalar ve kamu hizmetlerinde eşitleyemeyen, eşitlemediği için onu etnik, dini ve mezhepsel parçalara bölen bir iktidar sorunu vardır. Türkiye'de kendi ayrıcalıklarını devam ettirmek için Türkiye'yi bir etnik cehennemde yakmayı göze alan, gözü dönmüş, aklını, izanını, vicdanını yitirmiş bir kirli ittifak, Cumhur Koalisyonu sorunu vardır. Kıymetli kardeşlerim, Türkiye kader birliği etmiş insanların vatanıdır. Kader birliği tasada ve kıvançta bir olmaktır. Milli takım gol attığında İstanbul'dan Diyarbakır'a milyonlar aynı anda aynı sevinçle ayağa kalkar. Türkiye'nin hangi alanda, hangi branşta olursa olsun başarısı İzmir'e de Hakkari'ye de büyük bir gurur yaşatır. Kader birliği tasada da kendini gösterir. Bugün gençlerimizin yaşadığı umutsuzluk Edirne'de de aynıdır, Van'da da aynıdır. Emeklilerimizin çilesi Bingöl'de de aynıdır, Bursa'da da aynıdır. Yaşadığımız felaketlere Trabzon ne kadar gözyaşı döküyorsa Bitlis'te o kadar gözyaşı döker. Yoksulluk Muşlu'nun da çilesidir, Muğlalı'nın da. Tasamız birse bilin ki kaderimiz de birdir. O yüzden Türk milletinin kader birliği kitaplardan okulan bir güzelleme değil, hakikatin ta kendisidir. İşte biz bu hakikatin derdindeyiz. Bu hakikat 1000 yıllık kardeşlikten süzülmüştür. Bu bir mayadır ve Anadolu coğrafyasında bu maya tutmuştur. Şimdi bu mayayı başkalarının projeleriyle bulandırmanın ve bozmanın manası yoktur. Dünyada örnekleri var. Her şeyin tek bir günde alt üst olduğunu gösteren örnekler var. 100 yıldır zorladıkları halde Türkiye'yi alt üst edemediklerine de şahitlik edecek bir büyük millet var.
Bütün tuzakların önüne geçen işte bu kader birliğimizdir. Biz bunu korumaya çalışıyoruz. Türk'ün, Kürd'ün, Alevi'nin, Sünni'nin kardeşliğini ve birlikte yaşama iradesini sonsuza kadar savunacağız. Türkiye'yi Lübnanlaştırmak, Suriyelileştirmek, Iraklaştırmak isteyen Büyük Orta Doğu Projesi'nin mahdumlarına Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletimizi ve büyük milletimizi mahkum etmeyeceğiz. Binlerce metre yüksekteki dağlarda, binlerce kilometrelik sınırlarda PKK denen cani örgüte karşı bu vatanı savunan, bu vatanın ve bu milletin birliğini savunmuş onca korucuya, aşirete, PKK teröründen, evinden, köyünden, canından olmuş binlerce Kürt'e mücadelemiz zail oldu dedirttirmeyeceğiz. Onları PKK ile ezmelerine müsaade etmeyeceğiz. Bu vatanın çocuklarına yüklediği ezayla, çektirdiği cefayla Varaklı Sarayı'nda sefa sürenler iyi bilsinler. Bu millet size Cumhuriyeti yıktırtmayacak, bu vatanı böldürtmeyecek, şantajlarınıza boyun eğmeyecek, kimliğini, kişiliğini, şahsiyetini ve karakterini sizin pazarlıklarınızla kirletmeyecek. Hep birlikte mutlu olmayı amaçlayan bir millet olarak ne mutlu Türk'üm diyene demekle gurur duyacağız. Çünkü bize göre Türklük bir etnik işaretleme değil, vatandaşlık tanımıdır. Ne cumhuriyetten, ne de demokrasiden, ne hürriyetinden, ne de istiklalinden vazgeçmeyecek tek bir millet olarak yine bizim birlik gerekçemizi oluşturan kimliğimize sahip çıkmaya, ne mutlu Türk'üm diyene demeye devam edeceğiz. Bu inanç ve düşünceyle öncelikle tekrar teşrifleriniz için teşekkür ediyorum. Ben şahsımı dinlediğiniz için de ayrıca şükranlarımı arz ediyorum. Çok sağ olun. Soru varsa cevaplayabilirim efendim. Şunu söyleyeyim, bugün ilk ziyaretimizi Diyarbakır Barosu'na gerçekleştirdik. Sayın Baro Başkanı ve yöneticilerine bizlere göstermiş oldukları İlgi için, misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum. Karşı karşıya bulunduğumuz süreçle alakalı kapsamlı değerlendirmeler yaptık ve faydalı sonuçlar elde ettiğimizi rahatlıkla ifade edebilirim. Akabinde Sanayi ve Ticaret Odası'na giderek hem Sayın Başkan'ın hem de oda yönetiminin görüşlerinden istifade edebilme imkanına sahip olduk. Ticaret Odası Başkanımıza ve yönetim kuruluna da muhteşem ev sahiplikleri için teşekkür ediyorum. Burada gördüğüm, gözlemlediğim şu: Diyarbakır bizi anlamış, biz Diyarbakır'ı anlamışız. Aslında ne yapmak istediğimiz de gayet açık ve net olarak ortada. Mevcut kaygıların giderilmesine yönelik tedbirli duruşumuz, söylemimiz ve vizyonumuz Diyarbakır tarafından kabul görmüş. Bizden olan beklentilerini de ifade ettiler. O görüşlere istinaden tarihi sorumluluğumuzun icaplarını yerine getireceğimizi buradan aziz milletime bir müjde olarak duyuruyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Evet, soru yoksa katılımlarınız için, katkılarınız için sizlere de teşekkür ediyorum. Şimdi aile içi toplantımıza devam edeceğiz.
Farkında mıyız? Her şeyin başı doğa. Doğa olursa milyonlarca canlının evi olur. Tüm canlıları ve evlerini korursak biyolojik çeşitlilik hep var olur. Dünyaya nefes, insanlığa şifa olur. Ormanlar tıpta kullanılan 29 bin bitkinin ev sahibi. Antibiyotikler, ağrı kesiciler ve kanser ilaçlarının kaynağı doğa. Yani birçok hastalığın çaresi yine doğada. Unutmayalım ki her şeyin başı sağlık. Her şeyin başı biyolojik çeşitlilik.
Emniyet şeridinin olmadığı yolda ambulansın sesini duyduğunuzda veya onu gördüğünüzde acil geçiş koridorunu fermuar sistemiyle açın. Fermuar sistemiyle ambulans hedefine hızlı bir şekilde ulaşır. Yaralılar ve acil hastalar vakit kaybetmeden tedavi edilir. Yaralıların ve acil hastaların hayatta kalma ihtimali %40 oranında artar. Yaşama yol ver. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Hayatım, Gözde birazdan okuldan gelecek. Yetişebilecek misin?
Yetişirim. Merak etme, yoldayım.